Beyler içiyi boşaltalım.
İki Arap atı boxlarıyla hazır. Start verildi. Dicle Üniversitesi koşusu başladı değerli izleyenler. İki safkan
Ben seni beş dakika vereyim.
sekiz numaralı Kemal ve üç numaralı Safkanlar. İlk Dicle Üniversitesi koşusunu kazanıyor İsa Katar'la. on iki numaralı Alacaklı Hayda'yı ikinci geçen safkan çok gerilerde üçüncü mücadelesi üç numaralı Kral Tuncay üçüncü altı numaralı Erman dördüncü, on numaralı
Saygıdeğer misafirlerimiz, günün beşinci koşusu olarak gerçekleştirilen Dicle Üniversitesi koşusunu Mehmet Camus'un sahibi olduğu iki numaralı Hilvanlıoğlu Jokey İsa Katar'la kazandı. Kupa törenine hoş geldiniz. Dicle Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Mehmet Karataş, kazanan atın sahibine vekaleten Sayın Muharrem Süsen'e plaketini takdim ediyorlar. Diyarbakır AK Parti Milletvekili Sayın Oya Eronat, kazanan atın jokeyi İsa Katar'a çiçeğini takdim ediyorlar. Dicle Üniversitesi koşusu kupa törenini izlediniz. Saygıdeğer misafirlerimize teşekkürlerimizi sunarız.